BDP'nin dün Diyarbakır'daki izinsiz mitinginde çıkan olaylar akşam da devam etti. Vekillerse sabaha kadar oturma eylemi yaptı. Valilik de bugün olayların bilançosunu açıkladı. Bir vekil ve 10 polis yaralandı. 85 kişi de gözaltına alındı.
Diyarbakır'daki yasaklı mitingin resmi bilançosu: 85 gözaltı, 1 yaralı milletvekili, 10 yaralı polis, 25 gazdan etkilenen vatandaş.
Ya lütfen, lütfen yapmayın bunları, lütfen. Bu arkadaşları bırakın, günahtırlar.
O genç gelecek.
Gelecek, gelecek.
Biz gençleriz. Öldürdünüz onu. Çıkarın ortaya.
Olaylar dün öğle saatlerinde başladı, akşama kadar devam etti. BDP'li vekiller polislerle tartıştı.
Kim arkadaşlar yetkili? En yetkili Göreviniz ne?
Sorumlu benim, buyurun beyefendi. Ben İl Emniyet Müdürüyüm.
Ben beyefendi değilim.
Niye beyefendi?
BDP Genel Başkanı.
Tamam, buyurun Başkan Bey. Her birinize izah etmek zorunda kaldım.
Bana izah edeceksin.
Bir dakika dinleyin. Ya sen kimsin kardeşim ya? Sakin ol ya.
Doğru diyor, terbiyesizlik yapma. Ben diyorum, tamam mı? Ben diyorum.
Ben size bir şey açıklamıyorum. Tamam mı? Ben size bir şey açıklamıyorum. Ben gerekli açıklamamı yaptım. Şu anda dağılmanızı istiyorum.
Sen benim cenazemi buradan alırsın lan.
Ben sizin de bak lan diye konuşmayın.
Ortalık zaten gergindi. Tartışmalarla iyice gerildi.
Müdahale edemezsin. Sabahtan beri işkence veriyorsun.
Şu an ben serbest değilim.
Sen terbiyeli davran. Sabahtan bana gaz attırıyorsun.
Müdür. Adi herif. Sen genel başkana yaptığın terbiyesizliğin hesabını ödeyeceksin. Gel öldür lan bizi. Gel öldür.
Milletvekili Altan Tan kendilerine karşı gerçek mermi kullanıldığını öne sürdü.
Balistiği çıkacak al. Mermiler basın. Mermiler, atılan mermiler. Bunların balistiğini İçişleri Bakanı alsın, müsait bir yerde değerlendirsin bakalım. Nereye çıkaracak alın. Bir tane patlamamış. Götürüp meclise teslim edeceğim. Kimin silahından çıktı bulsun.
Olaylar sona erdiğinde Sümer Park'ta, yani olayların fitilinin ateşlendiği yerde BDP'li vekillerin oturma eylemi başladı.
Halkımıza yönelik bu faşizan tutumu protesto etmek için burada sabahlayacağız. Burada oturma eylemi yapacağız. Bu akşam sabaha kadar buradayız.
Oturma eylemi sabah saat 11'de basın açıklamasıyla sona erdi.
Dün devletin burada copundan, panzerinden, gazından başka hiçbir şey yoktu. Elinde sadece şiddeti kalan bir devlet.